Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği ve E üç G Düşünce Kuruluşlarının birlikte hazırladıkları Kömürden Çıkışın Finansmanı Türkiye Örneği raporu, Türkiye'nin kömürden çıkış maliyetini ortaya koydu. Rapora göre iki bin yirmi altı yılında Türkiye'de karbon fiyatı uygulamasının başlamasıyla beraber kömürlü termik santrallerin lisans sürelerinin sonuna kadar toplamda kırk beş milyarlık dolarlık zarar edeceği öngörülüyor. Rapor, yüksek marjinal maliyetleri nedeniyle bir karbon fiyatlandırma mekanizması uygulanması durumunda ithal kömürle çalışan termik santrallerin devreden çıkacak ilk santraller olduğunu ortaya koyuyor. Raporda iki bin otuz beş yılına kadar elektrik üretiminde Avrupa Birliği Enerji Ticaret Sistemi'nin mevcut karbon fiyatının üçte biri baz alınıyor, iki bin otuz beş sonrası ise Avrupa Birliği Enerji Ticaret Sistemi karbon fiyatının yarısına kadar yükselen aşamalı bir karbon fiyatı uygulaması öngörülüyor. Bu durumda otuz santralden ikisi dışında hiçbir kömürlü termik santralin karlılığını sürdüremeyeceği sonucuna ulaşılıyor. Santrallerin bu koşullar altında çalışması durumunda zararın boyutu kırk yıllık senaryoda on üç buçuk milyar dolar, lisans sonuna kadar çalışmaları durumunda ise kırk dört buçuk milyar dolara ulaşıyor. İşletmeciler zarar eden bir operasyonu sürdürmeleri beklenmediğinden söz konusu santrallerin atıl varlıklar haline geleceği öngörülüyor. Santrallerin lisans sürelerinin sonuna kadar işletmede kalacakları süre boyunca ortalama yıllık salit maliyetinin on milyar dolar seviyesinde olduğu öngörülüyor.